Böylesi bir darboğaz var mı? Maaşları ödeyeyim.
Yani olabilir. Ben bunu da söyledim belediye meclis üyelerine. Bakın derim. Belediyenin rutin e, hizmetlerini yapmak için bir takım e, ihaleleri iptal edersiniz ama yapacağınız bir şey daha var. Maalesef işçilerin birçoğunu ücretsiz izine ayırmak. Yani hesap ortada. Belediye başkanı olarak benim sorumluluğum insanların toplu taşımını sürdürmek, insanların musluğundan suyu akıtmak için gerekli tedbirleri almak durumundayım açıkça. Ben bunun belediye meclisinde tekrar dikkate getireceğiz konuyu. E, orada dikkate alınacağını düşünüyorum. Çünkü hesap ortada ama dediğim gibi böyle bir şeye izin verilmeyecekse o zaman sonucuna hep beraber katlanacağız.
Sayın Mansur Yavaş dün akşam bir televizyon kanalında işçi maaşlarını ödeyemeyeceklerini, işçileri ücretsiz izne çıkartacaklarını söyledi. Hükümet bize destek versin dedi. Peki Sayın Mansur Yavaş, ben size samimi olarak soruyorum. Ankaralılar adına soruyorum. Eğer işçi maaşlarını ödeyemeyecekseniz neden üç binden fazla işçi aldınız? C H P ve İYİ Parti kökenli, üstelik de partizanlık yaptınız. üç bin kişi aldınız. Bu kadar maaşı belediye nasıl ödeyecek? Ankaralı'nın temel hizmetleri dururken partizanlık yaparak işçi alıyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki para yok, devlet bana yardım etsin. Niçin? Partizanlık yaptığınız için sizi ödüllendirsin mi? Elbette Ankaralıların sorunlarına sahip çıkmak hepimizin görevi. Ama şunu söyleyin, samimi olun. Niçin işçi alıyorsunuz? Para yoksa almayın. Neden alıyorsunuz? Bakın Ankaralıların vicdanına havale ediyorum Sayın Yavaş. Ben de size soruyorum. Niçin işçi çıkartmak istiyorsunuz? Madem çıkartacaksınız, niçin işçi alıyorsunuz?